Sevgili takipçilerimiz, Üsküdar Meydanı'ndayız. Vatandaşlara bugün ekonomik durumların nasıl olduğunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç. Bugünkü röportajıma da Holopek benimle eşlik edecek. Hadi başlayalım. Merhaba, ekonomik durumlarınız nasıl?
Berbat.
Düzelir mi peki?
Belki.
Ekonomik durumlarınız nasıl?
Gayet iyi.
Gayet iyi, süper. Kötü diyenler var, iyi diyenler de iyidir diyoruz. Bir şey
Garibansa kötüdür, zengine iyidir. Yani varlık gibi.
Yatırım mı yaptınız, emekli maaşı?
Tabii daha önce yatırım yaptım.
Süper.
Yıllarca iş adamlığı yaptım, yatırım yaptım. Onun sıkıntım yok.
Sizin haliniz vaktiniz yerinde. Peki şöyle bir de soru sorayım.
<laughs>
Ülkenin genel ekonomisi nasıl?
Çok berbat, çok kötü.
Çok dürüst bir beyefendi.
Çok kötü olduğu için ben zenginim zaten. Anlatabildim değil mi?
Zengin daha çok zengin oldu, fakir daha çok fakir oldu.
Evet, evet, evet. Dükkanım vardı, kapattım. Kapattıktan sonra parama daha fazla para kazanmaya başladım. Daha önce yanında 21 kişi çalışıyordu. Hepsini çıkarttım. Dükkanımı da kapattım. Paramla daha fazla para kazanıyorum. Niye çalışıp insan?
Dükkanı kiraya mı verdiniz?
Hayır, iş yerimi tasfiye ettim. Büyük bir bilgisayar mağazam vardı.
Ha.
Bir elemanlarımı çıkarttım. Tasfiye ettim. Onların tazminatlarını verdim. Mallarımı sattım. Paramı paramla para kazanıyorum.
Sistem sizi bunu itti.
Sigortayla uğraşma derdim yok, işçiyle uğraşma, vergi memuruyla uğraşma, hükümetle uğraşma derdim yok. Bankaya yatırıyorsun, faizini alıyorsun.
Faizle geçindiğinizi söylediniz. Sistem sizi...
Ya, hayır, faiz olsun, yatırım olsun, gayrimenkullerimden gelen yatırım tabii, evet.
Anladım. Bu aslında bir nevi yatırım zaten. Sistem bunu itti maalesef ki sizleri. Aslında bu şunu da doğuruyor.
Evet.
Çevremizde pek çok iş adamı bunu yapıyor. İşsizliği doğuruyor bu durum. Ne düşünüyorsunuz?
Ya özellikle yapılıyor diye düşünüyorum. Yani devlet ve o kadar yanımızda insan çalıştırdık, o kadar kişiye ekmek verdik. Devletten hiç teşekkür görmedik. Hep sırtımıza sopa vurdu. Ne zaman ki hepsini tahliye ettik, paramızı aldık, o devletle işimiz kalmadı, para kazanmaya başladık. En büyük üzüntüm, dükkanımı kapatalı 15 sene oldu. Keşke 20 sene önce kapatsaymış. Çok samimi söylüyorum, çok samimi söylüyorum. Devletten eğer siz iş adamıysanız devletten hiçbir yardım göremezsiniz. Dürüst bir iş adamıysanız. Bankaya gidersiniz, eğer sistemin adamı değilseniz sizden çok fazla para ister. Alayım ödemeyeyim, yatayım üzerine başka yollara gideyim deseniz o iş insan değil. Gerçek iş adamısınız. Onun için gerçek iş adamıysanız düzelir. Para bir müddet saklar kendini. Yani ebedi saklamaz. Bir müddet saklarsın. Yatağın altında saklarsın, bir yere saklarsın ama kapital kendi kendini yok etmez. Bir müddet sonra sistem düzeldi. Sistem düzelsin, ben yine ticaret yaparım. Yurt dışından mal getiriyorum, dolarla alıyorum, satıyorum. Üzerine bir fark koyup satıyorum diye. 3 ay sonra kaça satacağım? Dolar kaç lira olacak?
Belli değil.
Satamıyorsun. İş yapamıyorsun, yatırım yapamıyorsun, makine alamıyorsun. Onun için sistem değişir, sistem düzelir de istikrar gelirse para ortaya çıkar. Para kendini saklamaz. En kötü şey ahlaktır. Eğer toplumun ahlakı gittiyse o toplumun artık iflah olmaz. Ama onun dışında her şey düzelir.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Ne kadar da dürüst bir amcaydı. Ağzına yüreğine sağlık. Durumlar nasıl? Ekonomik durumunuz nasıl?
Durumlar çok iyi.
Süper. Ülkenin durumu nasıl sizce?
Valla sizce siz nasıl görüyorsunuz?
Biz şahsi durumunuzu soruyoruz, sonra geneli soruyoruz aslında.
Yani içler acısı diyeyim. Ben emekliyim. Durum bu yani. Yani umut var mı sizce?
Düzelir mi peki? Var mı diye vatandaşı yokluyoruz nabzınızı.
Çok zor. Mucizelerde olur ama.
Teşekkür ederim. Merhabalar, ekonomik durumunuz nasıl? Şahsi durumunuzu soruyorum.
Çok güzel.
Süper. Ülkenin nasıl sizce?
Merhaba, ekonomik durumunuz nasıl diye soruyorum.
Muhteşem. <laughs> Ya muhteşem.
Muhteşem, süper.
Sormayın, pazardan geliyoruz.
Ha, gerçek sandım. Güzel diyen de oluyor da o yüzden.
Ha, gerçekten mi?
Güzel diyen var mı?
Güzel diyen var mı?
Var ama şahsi ekonomisinin güzel olduğunu söyleyenler var. Yani genel durumdan herkes razı.
60 yaşındayım. Hayatımda gördüğüm en kötü dönemi yaşıyoruz. En kötü dönemi.
Peki bu en kötü dönem düzelir mi sizce?
Bu şekilde zannetmiyorum ben.
İnşallah umudumuz var.
Ben zannetmiyorum.
Benim umudum var.
Eğer yapılacak şeyler yapılıyor olsaydı evet. Yani hiçbir şey yapılmıyor ki. Tasarruf diyorlar. Kim yapıyor? Biz yapıyoruz tasarrufu.
Ne kadara mal oldu elinizdekiler?
Oo, 300-400 hiçbir şey yok.
300-400.
Bak alın.
İki kişi 800 yani totalde.
Evet.
Tabii tabii tabii. Hiçbir şey yok. Doğru dürüst hiçbir şey yok.
Yani 1000 liralık bir harcama yapamıyoruz. Bizim aldığımız maaş 13 bin lira. Emekliyiz biz. Sağ olsunlar emeklilere de ölmeden nasıl yaşanır onu öğretiyorlar.
Sağ olsunlar. Kolay gelsin inşallah. Ama benim umudum var. Düzelecek.
YouTube Zasparagas TV, YouTube'dayız. Durumlarınız nasıl? Ekonomik durumunuz nasıl? İyi mi kötü mü?
Ekonomik almış başını gidiyor kızım. Nereye?
Sizinkinizi soruyoruz. Ülkemizin değil, şahsi durumunuz.
Şahsi durumum hiç iyi değil.
İyi, şahsi de iyi değil.
Değil. Kalp hastasıyım. Çalışmıyorum. 3 aydan beri yatıyorum.
Emeklilik var mı?
Emekliyim 10 lira. Emekli maaşı alıyoruz. Ondan geçinebilirsek geçineceğiz. Geçinemezsek Allah'a havale ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Düzelir mi bu durumlar?
Vallahi bu gidişle hiç düzeleceğe benzemiyor.
Emeklinin yüzü gülecek mi diye soruyorum ya.
Emeklinin yüzünü güldürürse <laughs>
Ahirette güler.
Amcadan alayım. Biraz hele amca konuş.
Ahirette güler.
İnşallah diyeyim o zaman.
vallahi Allah'a havale ettik artık, başımızdaki reis bir şeyler yaparsa gülecek emeklilerin yüzü.
Dünyada gülmez.
Şimdi Üsküdar Belediyesi, belediye başkanımız emeklilere 5000 lira yardım dağıtıyormuş. Şimdi belediyeye gittik. Belediye diyor ki araba olmayacak üzerinize, arsa olmayacak, ev olmayacak, köy olmayacak. Anca bunlara veriyoruz. Bunun haricinde boşuna beklemeyin. Bu şeye döndü. Bizim emeklilerin parasını çalışan para alacak, çalışan almayacak dediler. Ve sonradan aynı o muhabbeti şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanımız Üsküdar yeni
Aynı muhabbet. Bu durumdan şikayetçi olan ikinci kişisiniz. Aynı durumdan bahsetti o da. İşte emekliye para verilecek dedi ama durumu çok çok kötü olan emeklilere veriliyormuş. İşte üzerine herhangi bir arsa olanı, ev olanı, araba olanı vermiyorlarmış. Bu da gerçekten kötü bir durum.
bunu emeklilere bunu yansıtana kadar çok daha önemlisi var. Gariben yetimler var, yoksullar var. Bunlara versinler emeklilere ne emeklilere nasıl olsa zaten emekli. Kendi yağıyla kavrulmaya çalışıyor. Kendi imkanlarıyla gidiyor. O zaman bunu emeklileri karıştırmasınlar. Alet etmesinler emeklileri daha.
Umut vermesinler o zaman.
Umut vermesinler yani. Ben şimdi geldim buraya, haybeden gittim gidiyorum, moral bozukluğu var, can sıkısı. Yani kandırmaca gibi geliyor bana. Bu siyasetçilerin işi bu.
Teşekkür ettik.
Evet.
Ağzına sağlık.
Ben
Amcam,
Siyaset demek %95 yalan
teşekkür ederim.
rozetlerinizi merak ettim.
demek.
Kıbrıs'ı gördüm orada. Kıbrıs Gazisi.
Kıbrıs.
İsmini okumayayım istersen.
Evet.
Kaç yılında?
74.
Maşallah diyorum.
50 sene.
Kıbrıs Savaşı'ndan gazidir Mustafa abimiz. İsim fark etmez.
Memnun olduk. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
O da beni gezdiriyor işte. Ben de kalp hastasıyım, rahatsızım.
Size de çok geçmiş olsun.
Onun için çok teşekkür ederim.
Hayırlı vazifeler.
Sağ olun.
Hangi kanalda sizin bu?
YouTube'dayız. Zasparagas TV.
YouTube'da.
İyi günler dileriz.
Peki çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba. Ekonomik durumlarınız nasıl? Şahsi soruyoruz. Genel değil. Güzel.
İdare eder.
Süper. Ülkenin nasıl sizce? Genel konuşursak.
Yani çok iyi değil gibi ama inşallah diyelim.
Düzelir mi peki? Peki şunu da sorayım. Alım gücü olarak bir şey alırken en Zorluk çektiğiniz ürün nedir? Et mi, beslenme mi, süt ürünleri?
Beslenme, süt ürünleri, et hepsini içeriyor. Yani mutfak ürünlerinin hepsi, gıdanın hepsini almakta zorluk çekiyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Amin hepimizin.
Valla bir emekliyiz. Emekli ev kirasına gidiyor, gerisi yok.
Kiracıysanız daha çok Allah yardımcınız olsun.
İşte kiracıyız.
Evet, evet.
İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin.
Ekonomik durumunuz nasıl? Şahsi soruyoruz.
Ekonomi çok güzel.
Sizin şahsi durumunuz.
Efendim?
Şahsi durumunuz, ekonominiz.
Benim kulaklarım duymuyor. Bunlar benim şimdi bir algılanma zayıf olduğu için.
Ekonomi durumunuz nasıl diye soruyorum.
Ekonomi Allah'a şükür olsun iyi.
Süper. Emekli miyiz?
Emekli.
Memnun muyuz emekli maaşı?
Yok, işçi emeklisi.
İşçi emeklisiniz, anladım. Peki bugün alışveriş yaptınız mı? Ne kadara mal oldu aldıklarınız?
Ne dedi Mustafa ben anlamadım.
Bugün diyor bir şey aldın mı? Ne kadar maliyet?
Aldım. Her gün bir şey alıyorum.
İşte ne kadar cebinizden çıkıyor?
Onu bazen öyle gün oluyor ki 1000-1500 lira çıkıyor. Öyle gün oluyor ki 100-200 lira çıkıyor.
Bugün ne kadar çıktı?
Bugün bir 200 lira çıktı yani.
İyi, az harcamışsın. Sizin durumlar nasıl abi?
İyi idare ediyoruz.
Süper. Peki ülkenin genel durumu nasıl sizce? Düzelir mi?
Ya düzelecek Allah'ın izniyle. İyi değil şu anda ama düzelecek.
Teşekkür ederim.
Ben inanıyorum bu şeye.
Son bir soru daha sormak istiyorum. Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Ben şimdi algılamam biraz zayıf olduğu için.
En büyük problem ekonomi bildiğiniz gibi. Zaten onu soruyorsunuz. Ha.
Ya onun dışında soruyoruz. Onu konuştuk ama başka söylemek istediğiniz var mı?
Onun dışında beka şeyine ben çok önem veriyorum. Hani ülkemizi seviyoruz. Bu başka bir ülkemiz de yok. Biz şeyler gibi değiliz, muhacirler gibi. Bu ülkede bir şey olsa başka gidecek yerimiz de yok. Bizim burada ölürüz, burada kalırız. Onun için bu beka sorunu çok önemli bizim için.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi günler.